Merhabalar çocuklar. Bugün beraber 3. sınıf matematik soruları çözeceğiz. 2'den 3'e geçenler için hazırlık olur. 3. sınıfı bitirenler de benimle birlikte bir tekrar eder, unuttuklarını gözden geçirirler diye düşünüyorum. Acaba siz neler düşünüyorsunuz? Evet, ilk soruyla ben ilk soruyu okuyacağım. Sizin de ekranınızda çok güzel görünüyor ilk soru. Beraber okuyalım. Kalemlerim de var böyle renkli renkli. Sizler hangi renkte yapmak istiyorsanız o renkle yapabilirsiniz sevgili öğrenciler. İlk sorumuz şu şekilde. 857 sayısının yüzler basamağında hangi sayı vardır? Beraber basamaklar konusunu işlemiştik. Burası kaç basamaklı bir sayı? 3 basamaklı bir sayı. 857 sayısı. Şimdi ben o sayıyı buraya bir yazayım isterseniz hep birlikte görelim. 857 sayısı. 857. Şimdi ben önce basamaklarını tek tek söylemek istiyorum sizin için. 7 sayısı birler basamağı, 5 sayısı onlar basamağı, 8 sayısı da yüzler basamağı. Tekrar edelim. 7 birler basamağı, 5 onlar basamağı ve 8 yüzler basamağı. Hemen soruma dönüyorum. Benden ne istiyordu? Benden yüzler basamağını bulmamı ve hangi sayı olduğunu söylememi istiyordu. Hemen yüzler basamağını yuvarlak içine alıyorum ve sorumun cevabını yapıştırıyorum. Cevabımız 8. Harikasınız çocuklar. Şimdi beraber ikinci soruya geçebiliriz. İkinci soruya hep birlikte bakalım. Ne söylüyor ikinci soruda? Ben de şöyle kaydırayım ki size daha rahat görünsün. Onlar basamağında 8, birler basamağında 6, yüzler basamağında 4 olan sayının en yakın olduğu yüzlük. Bakın soru önce sayıyı bul diyor. Daha sonra en yakın olduğu yüzlüğü bul diyor. Mavi kalemimi elime almak istiyorum. Hadi bakalım şimdi. Bu sayımız kaç basamaklı önce anladığımız üzere 3 basamaklı. Şöyle 3 tane nokta koyayım ki basamakları doğru yazayım. Onlar basamağında 8. Birler, onlar. 8'i yazdım. Birler basamağında 6. 6'yı yazdım. Ve yüzler basamağında 4. 4'ü yazdım. Sayıma bakıyorum. 486 sayıyı bulduk. Kaç bulduk? 486. Soru burada bitiyor diyenler yanılıyorlar. Bitmiyor. Neden mi? Çünkü bize ne diyor? En yakın olduğu yüzlük hangisidir diyor. Şimdi burada baktığım zaman onlar basamağı 8. 5 ve 5'ten büyük olan, değil mi? Basamaktaki sayı eğer 5 ve 5'ten büyükse bir üst yüzlüğe yuvarlıyorduk. Yani şimdi 486 sayısı bir top olsa 400'e mi yakın, 500'e mi yakın? Evet öğretmenim, 500'e yakın diyenler doğru cevap verdiler. İkinci sorumuzun cevabı da en yakın yüzlük 500. Harikasınız sevgili çocuklar. Nasıl gidiyor? Bence çok güzel gidiyor. Hatta kalemimin rengini değiştirip bir de ne renk alayım? Kahverengi alayım. Evet. Şimdi ritmik sayma konusu benim çok sevdiğim bir konu. Eğer sizin de ritmik saymada eksiğiniz varsa mutlaka ne yapıyorsunuz sevgili çocuklar? Tatilde tamamlıyorsunuz. 21, 27, nokta nokta nokta, 39, 45.
Ritmik saymada noktalı yere gelen sayının 10 eksiği kaçtır? Şimdi sevgili çocuklar, bunda ne yapacaksınız biliyor musunuz? 21'den 27'ye artış mı var, azalış mı? Artış, harikasınız. Kaç artış var? Hop artı kaç var? 6 sayı artmış. Evet. 39'dan 45'e kaç artmış? Evet, 6 artmış. Süpersiniz çocuklar. Demek ki bu 6'şar 6'şar artarak giden bir sayma. 21, 27. Şimdi 27'den sonra kaç sayısı gelecek? 6 tane arttırmam gerekiyor değil mi sevgili çocuklar? 27 artı 6 eşittir 33. Şimdi ben buraya gelecek sayıyı buldum mu? Buldum. Bunu hemen ne yapıyorum? Buraya 33 yazıyorum. Kontrol ediyorum. 33'e artı 6 eklersem artılar 6'lar birbirine çok yakın oldu. 39. Demek ki doğru sayıyı buldum. Soru burada bitti mi? Hayır, bitmedi. Bu sayının 10 eksiğini soruyor. 33'ten 10'u çıkaranlar 23'ü bulacaklar ve Sade öğretmeninden yıldızı kapacaklar. Harika ilerliyorsunuz. Şimdi de dördüncü soruya geçelim. Dördüncü soruda bakalım bizi neler bekliyor. Yine bir 3 tane rakam verilmiş. Hangi rakamları vermiş? Şöyle kaydıralım, kağıdımız güzel görünsün. 5, 0, 4 rakamlarını birer kez, bak bunlar çok önemli sevgili çocuklar. Birer kez kullanarak yazılabilecek 3 basamaklı en büyük çift sayının 20 eksiği. Birazcık ne yapmış soruyu yazarken yönetmenimiz bizi zorlamak istemiş. Sayıyı bulduğumuz yetmiyor. Bir de neyini buluyoruz? 20 eksiğini buluyoruz sevgili çocuklar. Bu 3 tane rakamı 1, 2, 3 rakam birer kez kullanarak yazılabilecek 3 basamaklı en büyük çift sayı. Hem 3 basamaklı olacak hem de en büyük olacak. Şimdi bir kere ben başa 0 yazamam. En büyük olacaksa başa ne yazacağım? 5 yazacağım. Sonu ya 0 ile bitecek ya 4 ile. Çünkü çift olması gerekiyor. Çift sayılar nelerdi? Neyle bitmesi gerekiyordu? 0, 2, 4, 6, 8 ile biterse çift sayıydı. 1, 3, 5, 7, 9 ile biterse tek sayı. Şuraya 4 yazdım. Buraya 0 yazdım. Ne yaptım? Birer kez kullandım. En büyük çift sayıyı buldum. Kaç eksiğini soruyor? 20 eksiğini soruyor. 540'tan 20'yi çıkarttım. Kaç kaldı? 520. İşte bu kadar basit. Yıldızı da ne yaptınız? Kaptınız. Şimdi gelelim 5. soruya. Harika gidiyoruz. Hızlı hızlı sorularımızı çözüyoruz. Ben bunları sizlerle paylaşmıştım. Sizler de ne yapabilirsiniz? Kontrol edebilirsiniz. 5. soruyu da sizler için çözüyorum. 2A7 sayısının rakamlarının sayı değerleri toplamı 18 ise A kaçtır? Sevgili çocuklar, sayı değeri deyince ne yapıyorduk? Aynaya baktım, kendimi gördüm. Evet, sayının kendisi sayı değeriydi. 2 A 7.
Bunların toplamı kaçmış? 18. 2 ile 7'yi topladım 9. 9'a A ekleyince 18 oluyorsa A'yı bulmak için 18'den 9'u çıkarırım. Geriye kaç kalır? Yine 9 kalır. A sayısını da böylece ne yaptım? Buldum. Hepsinin sayı değeri toplamından diğer ikisini çıkarttım. Cevabım 9 oldu. Şimdi ise 6. sorumuza geçebiliriz. Burada ne diyor? Hemen öncelikle ne yapıyoruz? Dikkatlice soruyu okuyoruz. Bakalım. 4A9 3 basamaklı bir doğal sayıdır. A eksi 9'un basamak değeri 21 ise A yerine hangi rakam yazılmalıdır? Bize neyi vermiş? A eksi 9 21. A eksi 9 eşittir 21 ise A'yı bulmak için ne yaparım sevgili çocuklar? Bu 9'u buraya artı olarak geçiririm. A eşittir ne oldu? 30. A'yı 30 bulmam için buraya kaç yazmam lazım? Buraya 30 yazarsam bu 3 basamaklı bulur mu? Hayır. Bu 30 A'nın basamak değeri 30 olan, basamak değeri 30 olan sayıda nedir? 3'tür. Çünkü niye? Orası birler, onlar, yüzler. Onlar basamağı eğer 30 sa biz buraya kaç yazacağız? 3 yazacağız ki basamak değeri 30 olsun. Cevabı 3 olarak bulduk. Bence kolay bir soruydu. Hepinizi ne yapıyorum? Tebrik ediyorum sevgili öğrencilerim. Geçelim 7'ye. Hep birlikte soruyu okuyalım. Bu sorular Instagram'da var. Sizler de önünüze çıktı alıp benimle birlikte çözebilirsiniz. 3 basamaklı en küçük tek sayıdan 2 basamaklı en büyük çift sayıyı çıkarırsak sonucu kaç buluruz? Önce 3 basamaklı en küçük tek sayı. 3 basamak en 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 küçük tek sayımız kaç olacak? 101. Doğru mu? Evet. En küçük olacak, tek olacak, tek olacak. Sonu neyle bitebilir? 1 ile bitebilir. Bir de en büyük çift sayı. En büyük çift sayımız ama 2 basamaklı. Ona da 2 nokta koyuyorum anlamanız için. Kaç olur sevgili çocuklar? 98. Evet. 2 basamaklı en büyük çift sayı da 98. Çıkarttığım zaman 101'den 98'i 3 sayısını elde ederim. Ne yaptım? En küçük tek sayıdan en büyük iki basamaklı çift sayıyı çıkarttım. Harikasınız. Geçelim 8. soruya. Ben hemen kalemimin rengini değiştirdim sevgili öğrencilerim. 3 basamaklı en küçük tek sayı. Yine 3 basamaklı en küçük tek sayıdan 2 basamaklı en büyük çift sayı çıkarırsak. Aynı soru olmuş ama olsun, bir daha çözelim sevgili çocuklar. 3 basamaklı en küçük tek sayımız kaçtı? Tekrar edelim. 101. 3 basamak koyuyorum. 2 basamaklı en küçük çift sayımız kaçtı? 98. Bunu çıkarttığım zaman 3 sayısını bulmuştum. Bu sorularda hep karıştırıyorsunuz. Çünkü tek diyor, çift diyor. Emin olamıyorsunuz. Sonra karıştırıyorsunuz. Karıştırmamanız için tekrar ettim sevgili çocuklar. 9. soruda bizden ne diyor? Bakalım. Hep birlikte bakalım. Onlar basamağında 3 olan 3 basamaklı en büyük çift sayıdan. Onlar basamağı 3 olacak. Şimdi 3 basamaklı deyince ben hep 3 nokta koyuyorum kafam karışmasın diye. Onlar basamağına da 3 hemen yazıyorum birilenleri.
Diyor ki 3 basamaklı en büyük çift sayı olacak. Bir kere büyük olması için başına 9 yazayım ki en büyük olsun. Çift olacağı için de sonuna 8 yazdım. 938 sayısını ne yaptım buldum. Bakın onlar basamağına 3 yazdım. 3 basamaklı en büyük çift sayı bulmak için başına 9 yazdım. Sonra da 8 yazdım. Çünkü 8 bir çift sayıdır. Neyi çıkaracağım? 100'ü çıkaracağım. 100'ü çıkartmaya bayılıyorum. Scooby de çok sever 100'ü çıkartmayı. 8'den 0 çıkarsa 8. 3'ten 0 çıktı 3. 9'dan 1 çıktı 8. 838 sayısını sonucu buldum. Sizlere de çok güzel kocaman bir yıldız attım. Tebrik ediyorum hepinizi. Son soru, dikkatli bakalım. Bu soru ne ile ilgili sevgili çocuklar? Roman rakamları. Roman rakamlarını kimler biliyor, hatırlıyor? Hatırlıyorsunuz. Şu mesela düz çizgi 1'di değil mi? 2 tane çizgi olursa 2, 3 tane çizgi olursa 3 değil mi? Şu neydi çocuklar? Şu neydi çocuklar sevgili öğrencilerim? Bu 5'ti sanırım. Evet, harikasınız. Şu neydi sevgili öğrencilerim? Bu neydi? Bu da neydi? Bu da 10'du. Evet. Bunları zaten bak şu 1'i, 10'u ve 5'i hep hafızamızda ne yapıyoruz? Tutuyoruz. Şu 1, şu 5, şu 10. Hep bu üçünü bilirsen diğer Roman rakamlarını çok rahatlıkla ne yapabilirsin? Yapabilirsin. Şimdi soruda ne yapmış bana? X, 1, X, X demeyelim, çarpı da diyebiliriz. Böyle bir Roman rakamıyla yazılan bu sayı kaçtır? Öğretmenim ortaya konulunca ama şaşırıyorum diyenler ne yapacağız sevgili çocuklar? Ortada da çıkartacağız yani. Sanki ikisinin toplamından bir çıkardığını düşün. Bu sayı kaç olur? İkisi şöyle olsaydı bu sayımız 20 olacaktı ama sayımız bu şekilde değil. Sayımız ortasında bir de çizgi var. Bu şekilde olduğu zaman ne yapıyoruz? Sayımız bir tane eksiltiyoruz. 19 sayısına ulaşıyoruz. Roman rakamları aslında bulmaca gibi zevkli bir konu. Yani bunu bir matematik konusu olarak değil de bir bulmaca olarak ne yapabilirsiniz? Düşünebilirsiniz sevgili çocuklar. Biliyorsunuz ki her akşam Sade Öğretmen Akademi kanalında bizler ne yapıyoruz? Ücretsiz canlı dersler yapıyoruz. Şuradaki resim kimin resmi? Sade Öğretmenim sizin resminiz. Bu soruları sizler için çözdüm. Öğretmenim biz bu sorulara nasıl ulaşacağız? Tabii ki ücretsiz olarak nereden ulaşacaksınız? Instagram Sade Öğretmen hesabından. Hangi hesaptan? Instagram Sade Öğretmen hesabından. Diğer 10 soruluk testleri de beraber çözeceğiz. Takipte kalın. Videolarımı izlemeye devam edin. Şu papatyamı da göstermek istiyorum. Sizi de çok seviyorum. Görüşürüz çocuklar.